Siz şöyle durursanız size de anlatıyor gibi yapayım ki.
Tamam. Tamam.
E, yoksa sizi bırakıp buraya anlatacağım yani.
Şöyle yapalım. Yok. Bize, bana dönebilirsiniz.
Tamam, eyvallah, öyle yapalım. Peki.
Evet değerli izleyenlerimiz, e, tabii duygusal ve açıkçası biraz da e, bu ortamda yayın yapmanın güçlüğünü de az çok tahmin edersiniz. E, sizlere Osmaniye merkezden ulaşıyoruz. Osmaniye'mizin de içerisinde bulunmuş olduğu on ilde e, altı Şubat'ta meydana gelen deprem e, ve sonrasında yaşananlarla ilgili sizlerle ilgili önemli bir takım bilgileri paylaşmak istiyoruz. E, tabii depremin e, sonrasında arama kurtarma çalışmaları yoğun bir şekilde devam etmişti. Osmaniye merkez ve ilçelerimizde arama kurtarma faaliyetleri sona erdi. E, şu an hem hasar tespit, e, zarar tespit ve e, bunun yanı sıra da yaraların sarılması ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Devletimiz tüm imkanlarıyla e, bu e, enkazları kaldırmakla birlikte milletimizin yanında e, biz bu noktada e, diğer çalışmaları zaten zaman zaman sizlere aktarıyoruz ama e, bugünlerde herkesin konuştuğu, merak ettiği, özellikle Osmaniye'de yürütülen e, hasar tespit çalışmaları. Bunlar e, nasıl yürütülüyor? Vatandaşlarımızın merak ettiği konular var. E, vatandaşlarımız evlerine ne zaman dönecekler? E, yıkılacak bina sayısı, az hasarlı bina sayısı, bunların durumları. E, bunları e, şu an Osmaniye'mizde bulunan e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Sayın Mahmut Demirtaş'la konuşacağız.
Mücahit Demirtaş.
Mücahit Demirtaş, çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Evet, e, Sayın Bakanım hoş geldiniz öncelikli olarak.
Hoş bulduk.
E, tabii zor bir süreç. Siz günlerdir Osmaniye'mizdesiniz. Hem e, bir yandan çalışmaları takip ediyor, bir yandan da e, milletimizin bu noktadaki acısına ortak olarak e, yaraları sarmak adına buradasınız. Öncelikli olarak e, depremle ilgili hissettiklerinizi, sahada gördüklerinizi kısaca değerlendirebilir misiniz?
Evet, e, öncelikle geçmiş olsun diyorum. E, dokuz yüz yetmiş altı vefatımız oldu. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum ve sabırlar diliyorum. Gerçekten aslında Osmaniye e, merkez üssü olmamakla birlikte yine de o, e, kendi bu, e, şehrinde bir deprem geçirmiş gibi <clears throat> sarsılması ve e, yaşananlarla ilgili olarak da depremi çok özünden hisseden bir şehrimiz olmuş. Biz de depremin ilk gününden itibaren e, burada olduk. Hem bakanlık e, elemanlarımızla beraber. Şehrimizin en, en e, güzel yanı e, gerçekten e, hemen koordine oldu. Sayın Valilerimiz, Sayın Spor Bakanımız da buradaydı. Koordine olarak hem dağıtımları, gelen yardım malzemelerini ve diğer e, vatandaşlarımızın barınmasıyla ilgili e, iki bin altı yüz tane çadır kuruldu ve bunların e, aşağı yukarı e, on sekiz bin e, vatandaşımız e, buralarda barınıyorlar. Onların her türlü iaşe ve hizmetleri eksiksiz olarak tamamlanıyor. E, bu vesileyle aslında ben e, sizlerin aracılığıyla bazı duyurularda da bulunmak istiyorum.
Buyurun. Çok.
Şimdi bakanlık olarak e, biz e, Şu ana kadar otuz iki bin bina tespiti yaptık. Bu binalarla ilgili olarak da yaklaşık sekiz bin hasarsız bina e, tespiti oldu. Ve e, <clears throat> üç bin altı yüzde az hasarlı tespitimiz var. E, bu birimi de zaten onun için kurduk.
Evet. Evet.
E, burada hasarsız binaların ve az hasarlı binalarımızla ilgili vatandaşlarımızın durumlarını öğrenip bir an önce e, evlerine e, geçmelerini ve e, normal yaşama başlamalarıyla ilgili bir e, niyetimiz oldu. Bu niyet üzerine biraz böyle acele ettik her yerden de önce. Dedik ki bir an önce yani Osmaniye'de hayat normalleşsin, insanlar evlerine dönsün. Sahada, çadırlarda ya da arabalarda, konteynerlarda kalan insanlarımız da evlerine dönsün ya da başka şehirlere tahliye edilen insanlarımız da evleri hasarsızsa e, evlerine dönsün. Yani bir or- ortalama e, külfeti azaltmak adına bir e, hızlandırmaya çalıştık.
Evet.
E, bir e, şanssızlığımız da şu oldu. Osmaniye ölçeğinde söylüyorum. Osmaniye'de e, numara, numarataj dediğimiz kapı numaralarıyla ilgili bir değişiklik, e, güncelleme tamamlanmadığı için e, ikili numaralarla karşılaştırdı.
Değişiklik olmuştu. Güncelleme yapılmıştı. Evet.
Dolayısıyla bu numara farklılığından dolayı biz e, E-Devlet üzerinden e, e, bilgi almayı kapattık. Çünkü oralarda e, kapı numarası ile M A K sistemindeki numaraların uyuşmadığını tespit edince vatandaşlarımızı yanıltmamak için kapattık. İşte bu birimleri kurduk. Vatandaş gelip yüz yüze e, hem evinin fotoğrafını ve e, görüp doğrudan e, birebir evin hakkındaki e, bilgiyi buradan almalarını önemli rica ediyoruz. E, bu arada daha önce kapatmadan önce E-Devlet üzerinden bilgi alan e, çok değerli e, Osmaniye'deki e, vatandaşlarımızın gelip onları teyit etmelerini rica ediyoruz. Çünkü ilk anda o numara farklılığından dolayı yanlış e, bir bilgi almış olabilirler.
Evet.
Onları teyit ederlerse e, güvenli bir şekilde, huzurlu bir şekilde evlerine dönme imkanı olanlar için söylüyorum, dönebilirler. E, bunu da sizler aracılığıyla vatandaşlarımıza duyurmak istiyorum. Bir de e, aynı zamanda biz hasar tespit ekiplerini çalışıyoruz sahada.
Evet. Sahada.
yüz kırk tane ekibimiz var. E, merkezde ve ilçelerde. E, şimdi e, köylere de devam ettireceğiz. Bu arada e, Defterdarlık üzerinden zarar ziyan ekipleri de dolaşıyor.
Evet.
Bazen vatandaşlarımız bu ekipleri birbirine e, karıştırıyor.
Dışarıda oldukları için. Evet.
Bazen beraber gidiliyor, bazen ayrı ayrı gidiyorlar. Onlar da ticari alanlarda ve evlerde oluşan, yani bina, hasarsız binalar, az hasarlı binalarla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Oradaki zarar ziyanları da onlar tespit ediyorlar. Onlar da afet üzerinden e, kendi zarar ziyanlarının ödenmesini oradan takip edebilirler.
Evet. Ee, Sayın Bakanım, sosyal medyada tabii iki gün öncesinde bu E-Devlet'teki sistemsel bir problemden dolayı e, vatandaşlarımız açıkçası bazen bilgi kirliliğiyle de karşı karşıya kaldılar.
Hı.
Sanki Osmaniye afet bölgesinden çıkartılmış gibi E-Devlet'te yok. E, siz bunlara e, açıklama yaptınız ama birkaç cümleyle de biraz daha netleştirebilir misiniz? Hani vatandaşımızın zihninde de e, bu yönde bir karışıklık olsun istemiyoruz.
Şimdi tabii şöyle, hasar tespit çalışmalarımız birebir e, binalara gidip yerinde yapıldığı için fotoğraflayıp ve raporluyorlar. Yani şu e, notla düşerek. Dolayısıyla hasar tespit çalışmalarımızda hiçbir aksilik, eksilik, eksiklik ve bir kargaşa yok. Sadece E-Devlet üzerindeki kayıtlarda bir farklılık olduğu için o yüzden iptal ettik. E, yani bir e, tespitlerimiz doğru demeye çalışıyorum.
Evet.
E, dolayısıyla bunun üzerinden e, birebir e, öğrenebilirler.
E,
E, iki tane birim kurduk. Bir de Sağlık İl Müdürlüğü'nün önünde bir birimimiz var.
evet.
E, insanlar oraya da gidebilirler. Orada da internet üzerinden raporlamaları, fotoğrafları filan görebilirler.
Evet. Ee, Sayın Bakanım, bu e, hasar tespit çalışmalarındaki süreç e, ne zaman tamamlanacak? Sizler çalışmalarınızı tamamladığınızda e, vatandaşlarımız bu çalışmalara ilişkin bir itirazda bulunma durumları var mı? Bu konuda nasıl bir e, süreç bizi bekliyor?
Sürecimiz şöyle olacak. Biz e, şu anda tabii dediğim gibi e, yani hasarsız binalara erken dönüşü sağlamak için bu tebligatları yüz yüze yaparak biraz e, ön almaya çalışıyoruz.
Hızlandırmak istiyoruz. Evet.
Yoksa hasar tespitleri yapıldıktan sonra ilana çıkıyor, askıya çıkıyor. Bir ay itiraz süresi var. O itiraz süreleri tamamlandıktan sonra kesin liste olarak, kesin bilgi olarak ilan ediliyor.
Evet.
Aslında vatandaş bazı işlemleri o vakit yapmak durumunda. Biz Osmaniye ölçeğinde bunu öne çektik.
Öne çekilmiş oldu.
Hasarsız binalara erken dönüş olsun, işte hayat normale dönsün diye yapmış olduk.
Biraz da mevsim şartları düşünüldüğünde zor.
Ya bir de Osmaniye hani mevsim olarak da yok.
Evet.
Daha güzel burada gerçekten e, cemreler buraya erken düşmüş diyorum. İnşallah öyle olur. Havalar çok güzel. Hani vatandaşın da lehine, çünkü diğer yerlere baktığımızda hala karlar altında yerlerimiz var. Malatya ve Kahramanmaraş'ta özellikle.
E, <clears throat> Osmaniye bu konuda e, hem e, iyi koordine oldu, hem e, yardım malzemelerinin dağıtılmasında hasar tespiti konularında. Biz bu arada e, kalıcı konutlarla ilgili de bu tespitlerimizin neticesinde onlara da çalışıyoruz. Yaklaşık en az bir on bin ila on beş bin arasında köyler, ilçeler dahil olmak üzere bir konut ihtiyacı olacağını öngörüyoruz. Bununla ilgili de e, faylardan uzak, yumuşak zeminlerden e, uzak, sağlam zeminlerde konut alanları tespitleri yapıyoruz. Arkadaşlarımız onlara çalışıyor. E, sağlam zeminlerde inşallah Osmaniye'nin e, e, yeni kalıcı konutlarını e, şu anda e, sizler de duymuşsunuzdur. Yani TOKİ'nin evlerinde e, çatlak çizik bile yok.
Evet. Çatlak, kırık yok.
Herkes güvenli bir şekilde kalıyor. İnşallah bu yeni yapacağımız konutlarda da Osmaniye'de bir daha deprem e, olmamasını diliyoruz ama olduğunda da e, bir e, sağlam ve güvenli evlere kavuşturmuş olacağımızı düşünüyorum yani.
Evet. Ee, Sayın Bakanım, e, bir de çok konuşuluyor. Özellikle bu hasar tespit çalışmalarındaki bir çekiç mevzusu. Hani buradaki usul esas e, yapılan yöntem, e, hani vatandaşımız da bu konuda emin olması açısından hem e, hasar tespit çalışmasındaki bu e, sistemle ilgili, işleyişle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Şimdi hasar tespit, e, ön hasar tespiti yapıyoruz biz.
Evet.
E, bunu tabii <clears throat> vatandaşlarımız şöyle anlamalı. altı Şubat'ta deprem oldu erken saatlerinde. beş Şubat'ta evlerinin durumu ne ise depremden sonraki gün, yani yedinci gündeki biz aradaki farkı arıyoruz ve onu tespit ediyoruz.
Evet. Evet.
Etmeye çalışıyoruz. Onun da binaların taşıyıcı sistemi üzerindeki etkisini bulmaya çalışıyoruz. Yaptığımız işlem bu. Yoksa bir binanın performans analizini yapmak için bir sürü yöntemler var. İşte e, donatı röntgenleri çekilir, karotları alınır, beton analizleri yapılır, dayanıklılık testi yapılır. Sonra projeleri incelenir. Yani ben bazı binalara girdim, hiç bodrum falan da yok. Öyle toprak üzerine beş kat, altı kat yapılmış.
Evet.
E şimdi bunların her birini ayrı ayrı incelemek için e, projesine bakacaksın. E, yapılan işlerin işte dediğim gibi donatılar, projeler doğru mu yapılmış ona bakacaksın.
Evet.
Betonla ilgili numuneler alacaksın. E, bir taraftan da vatandaşlarımıza işte erkenden hem kalıcı konutlar yapalım hem de e, hasarsız yerlere evlerine dönsünler diye uğraşırken e, o, o binaların e, oturanların sorumluluğunda olan bir şey.
Evlerini.
Zaten dün de öyleydi. Yani depremden önce de vatandaşlarımız kendi binalarının güvenliğiyle alakadar olup biraz dertlenip kendi binalarını e, Bu e, risk araştırması yapan e, kurumlar var, şirketler var, şahıslar var. Herkes kendi e, binasının e, risk analizlerini e, e, yapmalı idi diyorum. En azından bundan sonra yaparlar diye ümit ediyorum. Dolayısıyla dediğim gibi biz sadece depremde öncesi ve sonrasıyla ilgili depremin o binaya vermiş olduğu bir zarar var mı onu arıyoruz. Varsa hasarlı diyoruz, yoksa e, oturabilirsiniz diyoruz yani.
Evet.
Bizim e, ölçeğimiz bu.
Ee, Sayın Bakanım, az önce burada da vatandaşlarımız, e, görevli arkadaşlarımıza sorular sorarken e, işte tespit yapılan evlerde e, yeni bir çalışma yapılacak mı? Hani sizin ekipleriniz orada yeniden bir çalışma yapacaklar mı diyorlar.
Evet.
E, diğer bir konu işte hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, acil yıkılması gereken konutlar var. E, bunlarla ilgili vatandaşlarımızın da siz özellikle e, vatandaşlarımızın hani hasarsız evlerdeki dönüşünü hızlandırmayla ilgili bir çalışmanın altını çiziyorsunuz konuşmalarınızda.
Evet, özellikle.
E, sanki vatandaşlarımız da hani bir resmi açıklama bekliyor gibi kamuoyunda. Hani böyle bir ya biz evimize girebilecek miyiz diye. E, bu konuda neler e, söyleyebilirsiniz vatandaşlarımıza yönelik?
Şimdi vatandaşın bunun beklemesi doğal. Biz de bunu böyle olmasını öngördük zaten. O yüzden yani resmi hüviyetli bir yapımızla ve e, görevlilerimizle, yani ben de e, doğrusu e, empati yaparak dedim ki ben hani duyumla, hatta E-Devlet üzerinden bile orada okuduğum bir e, bilgiyle evime dönebilirmişim deme duygusu bende çok emniyet uyandırmadı.
Evet.
Yani dedim ki o zaman ya ben gidip birebir sor, sorsam daha iyi diye düşündük. Bu birimi o yüzden kurduk biz yani.
Çok da isabetli olmuş.
Hatta soracağını da sorsun. E, yüz yüze gelip burada hem evinin doğru tespit edildiğini ve hasarın niteliğini de bir rapor olarak e, yazıyor.
Evet.
E, e, tatmin olsun, emin olsun. Yıkılacağından da emin olsun.
Evet.
Yani vatandaş da bir bakıyor, arzusu, arzusu gönlünde olan, hani yıkılmasın, ben evimde devam edeyim arzusunda, ama orada e, fotoğraftaki o tespit noktaları e, fotoğraflanıp altına rapor yazılınca o da e, tatmin oluyor ki evet evim hasar almış, e, burada oturmasam daha iyi diye biraz da huzurla gitmiş oluyor yani.
Ne yapacağını karar versin. Evet. E, Sayın Bakanım, bir de sahayı dolaştığımızda e, özellikle e, birçok binadan e, tadilatların dışında e, tahliyelerin olduğunu görüyoruz. Vatandaşlarımız kullandığı eşyaları, malzemelerini e, çıkarma telaşına düşmüş durumdalar. E, tabi burada risk oluşturan binalar da var. Orta hasarlı, hasarsız. Hani burada vatandaşlarımızın bu süreci e, yaşarken e, kendi canlarını da tehlikeye atmamaların adına onlara neler söylemek gerekir?
Şimdi özellikle E, şu anda iki yüz yirmi dört tane acil yıkılacak binamız var. Biz onun bildirimlerini e, yaptık.
Muhtarlıklarda galiba.
Muhtarlıklara, yani tebligatlarını da yapıyoruz.
Evet.
Kesinlikle hani e, altında yanında bile durmamaları lazım. Dün bir tane bina e, yıkıldı kendiliğinden.
Evet.
Çünkü bunlar biz de hemen bunları yıkmaya çalışıyoruz.
Yorgun binalar.
Artık böyle ayakta bile zor duracak binalar. İlk işimiz zaten onlar. Onlarda hiçbir şey aramıyoruz. Yani sadece e, tebligatını yapıyoruz. Senin binanı yıkacağız. E, duyurusunu yapıyoruz. Savcılıktan e, onayını alıp yıkıyoruz. Bir kere bunlara kesinlikle yıkılmayacak. Bir e, ayrıca bir, bir duyuru da yapmak istiyorum.
Buyurun Sayın.
Şimdi başlangıçta e, içinde e, canlı bulmak ümidiyle arama kurtarma yaptığımız e, enkazı hemen taşıdık biz. Yani son e, dilimine kadar e, bir e, umutla olduğu için şimdi ama yıkımları e, biz e, taşımıyoruz.
Evet. Umutla tabii bekledik.
Bunda duyurusunu yapmış olalım sizler aracılığıyla. Binası yıkılan e, vatandaşlarımız o bina yıkımlarına nezaret edip yıkım arasında veya yıkıldıktan sonra enkazdan e, kendi e, e, almak istedikleri eşya, varlık, kıymetli eşya neyse onları aramaları için onlara bir gün müsaade ediyoruz. O bir gün içerisinde gelip o enkaz içinde alacaklarını alabilirler. Çünkü enkazlar taşındıktan sonra onlar hafriyat alanında gidip oralarda o çalışmaları yapma <clears throat> ihtimali yok.
Evet. Ee,
Yani daha zor olduğu için e, herkes e, yıkım, şeyin e, yıkımın başında olursa e, şeylerini yapabilirler.
evet.
Yani e, aramalarını yapabilirler.
Ee, Sayın Evet Sayın Bakanım, bu tabii e, yıkılan evlerdeki e, hak sahipli vatandaşlarımız, kiracılar e, da var.
Evet.
E, bunlara ilişkin bundan sonra nasıl e, adımlar atılacak? Yani onların bir müracaatı, e, binaların yıkılması durumunda, yoksa e, süreçle ilgili bir başvuruya gerek kalmaksızın bunlarla ilgili bir adım mı atılacak?
Tabii yani müracaatı gerektiren bir durum yok şu anda. E, şu andaki tespitlerimize göre işte e, yedi yüz kırk altı, yedi bin dört yüz elli e, şeyimiz var. Yani e, konut ihtiyacımız oluyor. Yıkıl, yıkılanlar ve yıktıklarımız, yıkacaklarımızla beraber bu tespitler tamamlandığında on bin civarında olacağını öngörüyoruz. Biz on bin tane konut yapmak için tespitler yapıyoruz ve buralarda bu konutları yapacağız. Dediğim gibi hasar tespitler, itirazlar ve kesinleşme sürecinden sonra zaten o kesin listede de e, evleri yıkılacak olanlar ve oradaki hak sahipleri listelenmiş olacak. Ondan sonra onların işte müracaatları bu AFAD üzerinden yapılacak.
Evet.
Her ne kadar TOKİ inşaatlarını yapacak ama AFAD'a müracaat edecekler. Listedeki benim binam e, yıkılmıştır. Dolayısıyla hak sahibiyim. O haklarını ve oradaki Yeni yapılacak konutlarla ilgili olarak yapacakları akiti, ba, e, şeyi de, sözleşmeleri de AFAD'la yapacaklar.
Evet.
Şu an için herhangi bir yere müracaatları söz konusu değil. Gerek yok yani.
Evet. Evet Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben bir konuda <clears throat> yani e, sizler ne kadar duyurabilirsiniz bilmiyorum ama yani e, gönlümü yaralayan, böyle e, emeklerimizi e, böyle e, tırpanlayan bir konuda bir açıklama yapmak istiyorum.
Ee, buyurun Sayın Bakanım. Buyurun, çok memnun oluruz.
Yani şimdi e, takip etmemeye çalışıyoruz ama bazı bilgiler de bize geldiği için işte sosyal medyanın birçok yerinde bakmak durumunda da kalıyoruz. Ya orada gördüğümüz şey şu, ya bazı kimseler kötülük kötülükleri yaymaya çalışıyor.
Evet.
Ya kötülük zaten kadimden beri var yani var var olmaya da devam edecek. E bir de kötülük de iyilik de e, bulaşıcı bir şey. Yani bu kötülükleri yayarak kötülükleri arttırmak yerine iyilikleri yayalım.
Evet. Şöyle bir ortamda. Evet.
İyilik çoğalsın. Şu anda herkes, yani bütün sahada olan e, lazım olan şey iyiliktir yani. İyilikleri yayalım. Kötülük gördüğü zaman da belki gereğini yapalım. Ne yapılacaksa idari, hukuki, adli, asayiş bakımından.
Evet.
Ama bunları yaymayalım. Çünkü iyilik görmek istiyoruz ve hakikaten sahada da gerçekten çok iyilik var yani.
İnsanımızın da morale ihtiyacı var.
Yani doksan iyilik varsa belki bir on kötülük, aksilik, ihmal var.
Evet.
Ama kötülüğün yayılması da o doksanı inanın azaltacaktır yani.
Kötülüğün yayılma hızı da çok güzel.
Ama doksanın iyiliklerini yaydığımızda o doksan dokuza kadar gidecek. Bitmeyecek ama e, daha artsın istiyoruz yani. Bunu da gönlümde olan bir şey size söylemiş olayım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Peki ben teşekkür ediyorum.
Ee, değerli çok sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Hepimize geçmiş olsun. Evet, değerli izleyenlerimiz, Osmaniye'de yürütülen hasar tespit çalışmaları ile ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Mücahit Demirtaş Bey ile bir araya geldik. Kendileri hem bu çalışmalarla ilgili son güncel bilgileri hem de vatandaşlarımıza yönelik uyarılarını yaptılar. Biz kendilerinin şahsında tüm bakanlık çalışanlarına özverili ve gayretli çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Depremin olduğu andan itibaren bugüne kadar tüm çalışmalara katılan, ismi bilinen ve isimsiz tüm kahramanlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah devletimiz, milletimiz el birliğiyle bugünleri aşacağız ve yaraları da hep birlikte saracağız. Yine biz yerinden yayınlarla Osmaniye'mizdeki özellikle farklı alanlarda da vatandaşlarımızın bilgilenmesi gereken konuları ilgili ve yetkili kişilerle sizleri buluşturarak sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik yayınımızı noktalıyoruz. Hoşça kalın.